Karayip Korsanları Dünyası, büyüleyici deniz maceraları, korkutucu lanetler ve unutulmaz karakterlerle dolu eşsiz bir evren. Peki siz bu evrende kimlerin en güçlü olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bugün Karayip Korsanları serisinin en güçlü 10 karakterinin güç sıralamasını yapacağız. Kaptan Jack Sparrow'dan lanetli denizlerin korkulu rüyası Davy Jones'a kadar herkes bu listede. Hazırsanız bu destansı yolculuğa çıkıyoruz. Ve Bay Gibbs, yelkenler fora. Listemizin 10. sırasında Joshamee Gibbs.
Beni üç kez tokatla, anneme yolla. Bu Jack.
Bay Gibbs.
Kaptan.
İstersen şapkamı fırlatabilirsin.
Baş üstüne kaptan. Yaşasın!
Şimdi onu geri getir.
Karayip Korsanları serisinin en sadık ve güvenilir karakterlerinden biridir. Jack Sparrow'un en yakın dostu ve ikinci kaptanı olan Gibbs, hikaye boyunca önemli bir yardımcı karakter olsa da serideki gücü ve etkisi asla göz ardı edilmemesi gerekiyor. Joshamee Gibbs'i güçlü yapan şey sadakati, tecrübesi ve en önemlisi her daim hayatta kalmayı başaran pratik zekasıdır. Gibbs'i ilk olarak Siyah İnci'nin Laneti filminde görürüz. Jack Sparrow'un yanında denizcilik yapan Gibbs, aynı zamanda onun en büyük sırdaşı ve en güvenilir adamıdır. Jack'in karmaşık planlarını anlayabilen ve uygulayabilen nadir kişilerden biridir ve denizcilik konusundaki bilgisi sayesinde her zorlu durumda bir çözüm bulmayı başarmıştır. Bazılarınız Gibbs'in bu listede olmaması gerektiğini düşünür ama bence Gibbs savaş alanındaki gücü dışında deneyimleri ve hayatta kalma yetenekleriyle bu listenin sonuncu sırasında olmayı hak ediyor arkadaşlar. Listemizin 9. sırasında Elizabeth Swann. Karayip Korsanları serisinin en güçlü ve en cesur kadın karakterlerinden biridir. İlk başta soylu ve valinin kızı olarak karşımıza çıkan Elizabeth, hikaye ilerledikçe güçlü bir savaşçı ve doğuştan lider olduğunu kanıtlar. Elizabeth'in gücü Siyah İnci'nin Laneti filminde yavaş yavaş ortaya çıkar. Aztek lanetinin etkisindeki mürettebatla karşılaşmasına rağmen korkusuzca mücadele eder ve cesur kararlarıyla hepimizi şaşırtır. Ve bana kalırsa Elizabeth'in en güçlü anı Korsanlar Meclisi'nde Korsanlar Kralı olarak seçilmesidir.
Good for a man, a corsair.
Capitaine Cheval, the penniless Frenchman.
Elizabeth Swann.
Barbossa.
Elizabeth Swann.
Bu ünvan onun ne kadar büyük bir liderlik yeteneğine sahip olduğunu kanıtıdır. Erkek egemen korsan dünyasında Elizabeth'in gücü ve iradesi sayesinde birleştirilen korsanlar Lord Beckett'ın filosuna karşı büyük bir zafer kazanır. Bu zaferde Elizabeth'in cesaretlendiren konuşması ve liderliği çok önemliydi. Elizabeth Swann'ın bir diğer güçlü yanı ise kılıç kullanmadaki yeteneğidir. William Turner'dan öğrendiği tekniklerle kısa sürede usta bir savaşçıya dönüşür. Hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak güçlü olan Elizabeth, düşmanlarıyla yüzleşmekten asla kaçmaz. Jack Sparrow ve Barbossa gibi deneyimli korsanların yanında bile ayakta kalmayı başarması onun ne kadar kararlı ve cesur olduğunun göstergesidir. Listemizin 8. sırasında James Norrington. Karayip Korsanları evreninde adalet, hırs ve düşmüş onurun temsilcisidir. Kraliyet donanmasının disiplinli ve yetenekli bir subayı olarak tanıdığımız Norrington, hikaye boyunca hem bir kahraman hem de bir trajik karakter olarak karşımıza çıkar. Onu güçlü kılan şey ise stratejik zekası, savaşma yeteneği ve korsanlara karşı olan mücadelesidir. Norrington ilk olarak Siyah İnci'nin Laneti filminde karşımıza çıkar ve Jack Sparrow'u yakalamak için amansız bir kovalamaca başlatır. Norrington bir subay olarak cesareti ve kılıç ustalığıyla ön plana çıkar. Ancak Norrington'ın kaderi Ölü Adamın Sandığı filminde büyük bir dönüşüm geçirir. Jack Sparrow ve mürettebatını yakalama takıntısı onun rütbesini ve itibarını kaybetmesine neden olur. Bu düşüş Norrington'ı alkol ve umutsuzluğun pençesine sürükler. Ancak burada bile Norrington'ın zekası ve kurnazlığı devreye girer. Kendini yeniden kanıtlamak için Davy Jones'un kalbini ele geçirir ve bu sayede kraliyet donanmasında yeniden katılır.
Bunları almak istiyorsan takas edecek bir şeyin olmalı. Pusula sende mi?
Daha iyisi. Davy Jones'un kalbi.
Ve Davy Jones'un sandığını ele geçirmek için Jack Sparrow ve Will Turner ile girdiği üçlü kılıç mücadelesinde de kılıç kullanmadaki zekasını ve deneyimini de göstermiştir bu şekilde. Listemizin 7. sırasında Will Turner, Karayip Korsanları serisinin en cesur ve onurlu karakterlerinden biridir. Jack Sparrow ve Barbossa gibi kurnaz korsanların arasında William erdemli ve fedakar yapısıyla dikkat çeker. Ancak Will Turner'ı güçlü kılan şey zamanla kendini bulması ve denizlerin en önemli karakterlerinden biri haline gelmesidir. William'ın hikayesi Siyah İnci'nin Laneti filminde başlar. Bir demirci olarak tanıdığımız Will aslında bir korsan olan Bootstrap Bill Turner'ın oğludur. Bu gerçeği kabullenmesi zaman alsa da Will'in içindeki cesaret ve savaşçılık kısa sürede ortaya çıkar. Jack Sparrow ile yollarının kesişmesi onu sıradan bir demirciden usta bir kılıç ustasına ve korkusuz bir denizciye dönüştürür.
Will Turner'ın en büyük gücü kılıç kullanmadaki ustalığıdır. Serinin her filminde Will'in karşılaştığı en zorlu rakiplerle birebir dövüşebildiğini görürüz. Ancak Will'in kaderi Davy Jones'un kalbiyle kesiştiğinde tamamen değişir. Dünyanın Sonu filminde babasını kurtarmak için kendini feda eden Will, dolaylı yoldan Davy Jones'un kalbini bıçaklayarak uçan Hollandalı'nın kaptanı olur. Bu lanet ona ölümsüzlük ve denizlere hükmetme gücü kazandırır. Ancak bu güç onu sevdiklerinden ayıran bir lanetle birlikte gelir. Will Turner 10 yılda bir karaya ayak basabilir ve sevdikleriyle görüşebilir. Listemizin 6. sırasında Hector Barbossa, yani hepimizin bildiği adıyla Kaptan Barbossa.
Şey gibi kızıl sakalı var.
Kızı.
Barbarossa diyorlar. Barbarossa.
Barbarossa.
Barbarossa. Barbarossa sana ne hatırlatıyor? Adamın adı nedir mesela? Adama Barbarossa diyorsan adı ne olabilir?
Mehmet mi?
Mehmet.
Ahmet?
Barbarossa. Mehmet'e biz Barbarossa sana ne hatırlatıyor?
You.
Ah, Hector.
Hector. You.
No.
You.
Jack.
Karayip Korsanları evreninin en güçlü ve en zeki korsanlarından biridir. Barbossa, Jack Sparrow'un belki de en büyük rakibi ve aynı zamanda kader ortağıdır. Onun gücü, zekası, liderlik yeteneği ve korsan dünyasındaki itibarıyla öne çıkar. Barbossa ilk olarak Siyah İnci'nin Laneti filminde lanetli bir mürettebatın kaptanı olarak karşımıza çıkar. Aztek altınlarının laneti onu ve mürettebatını ölümsüz korsanlara dönüştürmüştür. Bu lanet sayesinde Barbossa fiziksel olarak yaralanamaz ve ölümsüzlüğün verdiği bu güçle düşmanlarına korku salar. Ancak Barbossa'yı güçlü yapan şey sadece lanetli hali değildir. Onun en büyük silahı kurnazlığı ve stratejik zekasıdır. Barbossa, Jack Sparrow'u pek çok kez alt etmiş ve düşmanlarının bir adım önünde olmayı başarmıştır. Ayrıca gemisi Siyah İnci'nin kaptanlığını ele geçirmiş ve gemiyi Jack'in elinden defalarca kez alarak onunla efsanevi bir rekabet haline girmiştir. Barbossa zamanla daha karmaşık bir karakter haline gelir. Dünyanın Sonu filminde Jack'i geri getirmek için diğer korsanlarla işbirliği yaparken Korsanlar Meclisi'nde liderliğini gösterir. Ancak onun en büyük zaferi Gizemli Denizler'de filminde Kral George'un hizmetine girip bir korsan olarak İngiliz donanmasının emrine geçmesidir. Filmin final sahnelerinde Karasakal ile olan mücadelesinde Karasakal'ı öldürerek onun efsanevi kılıcını ve gemisini kendine alır.
Kadar karanlık.
Siyah inci için.
Karasakal'ın gemisine ve adamlarına el koyuyorum.
Ve geldik listemizin 5. sırasında. Serinin kalbinde yer alan Kaptan Jack Sparrow bulunuyor.
Sen delisin.
Şükürler olsun ki öyleyim. Deli olmasam asla işe yaramazdı. İnanır mısın? Bunu bir damla bile rom içmeden yaptım.
Kimileriniz onu 5. sıraya koyduğum için bana çok laf edebilirsiniz ama bence tam olarak yeri 5. sıra arkadaşlar. Neden 5. sırada olduğunu da değineceğim arkadaşlar zaten. Kaptan Jack Sparrow fiziksel güçten ziyade zekası, kurnazlığı ve bitmek bilmeyen şansı sayesinde hayatta kalmayı başaran bir efsanedir. Jack, siyah incinin kaptanı olarak bilinir ancak onun en büyük gücü aslında aklı ve manipülasyon yeteneğidir. Denizlerdeki en büyük tehditlere karşı çoğu zaman plan yapmadan hareket eder gibi görünse de her seferinde mucizevi bir şekilde kurtulmayı başarır. Kaptan Jack Sparrow adını duyduğunuzda bu ismin ardına bir korsan, bir maceraperest ve aynı zamanda tam anlamıyla bir hayatta kalma ustası yatar. Ha tabii ki dolandırıcı ve üçkağıtçı demeyi de unutmayalım. Onun en büyük başarılarından biri siyah inciyi ele geçirmesi ve Davy Jones gibi korkutucu bir karakteri bile alt etmesidir. Ayrıca Salazar, Karasakal ve Barbossa gibi güçlü karakterlerle karşı karşıya gelmesine rağmen zekası sayesinde onlardan kurtulmayı başarmıştır. Jack'in savaştığı düşmanlar çoğu zaman doğaüstü varlıklar olsa da Jack her zaman bir adım önde olmayı bilmiştir. Jack'in efsanevi pusulası da onun gücünü simgeler. Bu pusula sahibinin kalbinin en çok istediği şeyi gösterir. Ancak Jack için bu pusula sadece bir araç değildir. Aynı zamanda onun iç dünyasını yansıtan bir semboldür. Tüm bunlara rağmen Jack Sparrow bir kahraman mı yoksa bir anti kahraman mı sorusunun cevabı asla net değildir. Onun bencil, çılgın ve bazen de alaycı tavırları onu hem sevilen hem de korkulan bir korsan yapar. Ancak şöyle de bir gerçek var ki arkadaşlar. Denizler Jack Sparrow gibi bir kaptanı bir daha göremeyecek maalesef. Kim bilir belki Disney'in aklı başına gelir de elinde Karayip Korsanları gibi muazzam bir evren olduğu aklına gelir ve bize güzel bir Karayip Korsanları filmi izletir tekrardan. Ve tabii ki Johnny Depp'i tekrardan kim Jack Sparrow olarak görmek istemez ki? Ve geldik listemizin 4. sırasında Karasakal.
Neredeyim ben? Kaptan Jack Sparrow efendim, dünyanın en kötü şöhretli gemisinde olduğunuzu söylemek benim için onurdur. Kraliçe Anne'in intikam... Karasakal.
Denizlerin en korkutucu korsanlarından biridir ve Karayip Korsanları Gizemli Denizler'de filminde karşımıza çıkar. Gerçek adı Edward Teach olan bu efsanevi korsan, yalnızca fiziksel gücünden ziyade büyü ve kara büyü kullanımıyla da serinin en güçlü karakterlerinden biri olarak öne çıkar. Karasakal'ın en büyük silahı şüphesiz Kraliçenin İntikamı adlı gemisidir. Bu gemi Karasakal'ın büyüsü sayesinde adeta yaşayan bir varlığa dönüşmüştür. Düşman gemilerini ele geçirmek için geminin halatlarını kullanır ve rakiplerini korkutucu bir şekilde alt eder. Ayrıca Karasakal kılıcını kullanarak gemisini kontrol edebilir, direklerden çıkan alevler ve yelkenlerin kendiliğinden hareket etmesi onun gücünün en net göstergesidir. Karasakal'ın gücünü bir adım öteye taşıyan şey ise kara büyü yetenekleridir. Özellikle düşmanlarına karşı uyguladığı lanetler ve mürettebatını kontrol etme yetisi denizciler arasında onun adını bir efsaneye dönüştürmüştür. Karasakal'ın büyü gücü o kadar etkileyicidir ki Jack Sparrow bile ona karşı koymakta zorlanır. Hatta Jack'i ve mürettebatı Gençlik Pınarı yolculuğunda kendisi için çalışmaya zorlar. Fakat tüm bu gücüne rağmen Karasakal'ın en büyük korkusu kendi ölümüdür. Kehanetlere inanır ve sonunun geleceğini bilerek hayatını uzatmanın yolunu arar. Gençlik Pınarı'nı bulma çabası da onun ne kadar çaresiz ama bir o kadar da güçlü bir karakter olduğunu gözler önüne serer. Karasakal gücü ve acımasızlığıyla korsan dünyasında bir efsane olmayı başarmıştır. Listemizin 3. sırasında Karayip Korsanları Salazar'ın İntikamı filminde tanıdığımız Armando Salazar bulunuyor.
Ay, Jack Sparrow. Jack Sparrow.
Spanish?
Bir zamanlar İspanyol Kraliyet Donanması'nın en acımasız kaptanı olan Salazar hayatını korsanları avlamaya adamıştır. Ta ki genç Jack Sparrow ile yolları kesişene kadar. Jack'in zekası ve gençlik yıllarındaki cesareti Salazar'ı ve mürettebatını şeytan üçgenine hapseder. Bu olay Salazar'ı yaşayan bir ölüye dönüştürür. Artık Salazar ölümün ötesinde var olan bir hayalet kaptan ve gemisi Silent Mary ile denizleri korkuyla sarmaktır. Salazar'ın gücü yalnızca korkutucu görünüşüyle sınırlı değildir. Silent Mary diğer gemilerin üzerinden geçebilen bir yıkım makinesidir. Salazar yoluna çıkan hiçbir denizciye merhamet göstermez ve hayalet mürettebatıyla onları tamamen yok eder. Özellikle Jack Sparrow'a olan intikam arzusu Salazar'ın ne kadar güçlü ve tehlikeli bir düşman olduğunu bize tekrardan gösterir. Salazar'ın en büyük avantajı fiziksel saldırıların ona zarar verememesi ve gemisiyle denizde neredeyse yenilmez olmasıdır. Ancak lanetin etkisiyle karaya ayak basamaması onun en büyük zayıf noktasıdır.
Yine de bu lanet bile Salazar'ın denizlerdeki gücünü azaltmaz. Ve geldik listemizin ikinci sırasına ve benim en sevdiğim karakter olan Davy Jones. Görünüşte insan ve deniz yaratığı karışımı olan Jones, fiziksel gücünden ziyade psikolojik korku unsurlarıyla da efsaneleşmiştir. Jones'un gücünün kaynağı lanetli uçan Hollandalı'nın gemisinin kaptanı olmasıdır. Bu gemi su altında yol alabilen, ölümsüz mürettebatıyla denizlerin en korkulan gemisidir. Davy Jones'un kalbini koruduğu sandık ise onun zayıf noktasıdır. Ancak kalbini çıkarıp bir sandığa koyması ona neredeyse ölümsüzlük kazandırır. Bir nevi ruhunu denize satmış bir kaptandır. En ikonik anlarından biri Ölü Adamın Sandığı filminde Kraken'i kullanarak düşmanlarını yok etmesidir. Kraken devasa kollarıyla gemileri denizin dibine çekerken Davy Jones sadece zaferini izler. Ancak Davy Jones'un en büyük trajedisi Calypso'nun ona olan ihaneti ve kalbinin kırılmasıdır. İşte bu kalp kırıklığı onu acımasız, merhametsiz bir varlığa dönüştürmüştür. Artık insanlıktan çıkmış bu karakter kendisine hizmet etmeyen herkesi gemisine katmak için denizlerde dolaşır. Ve Davy Jones'un CGI'ne yani görsellerine gelecek olursak da arkadaşlar, bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. CGI'ler son zamanlarda neden bu kadar kötü oldu adlı içerik de gelecek. Takipte kalmayı unutmayın o yüzden. Ve geldik listemizin zirvesine. Karayip Korsanları evreninde doğaüstü güçlerin en büyük temsilcisi olan Calypso.
Calypso, seni insan bedeninden serbest bırakıyorum. Tia Dalma!
Şüphesiz serinin en güçlü karakteridir. Denizin tanrıçası olarak bilinen Calypso, yalnızca büyü yetenekleriyle değil, aynı zamanda doğanın kendisiyle bütünleşmiş bir varlık olarak öne çıkar. Dünyanın Sonu filminde tanık olduğumuz gibi Calypso'nun gücü serbest kaldığında denizlerin ve fırtınaların kontrolünü ele geçirir ve dünyayı kaosa sürükleyebilir. Denizin bu tanrıçası insan formunda Tia Dalma olarak karşımıza çıkar. Ancak bu yanıltıcı bir görünümdür. Görünüşte sakin ve mistik bir büyücü olsa da derinlerde Calypso'nun öfkesinin denizleri nasıl alt üst ettiğini görmüştük. Özgürlüğüne kavuştuğunda serbest bıraktığı devasa fırtına ve onun gücünü dengelemeye çalışan Davy Jones'un çaresizliği, Calypso'nun ne kadar güçlü bir varlık olduğunu açıkça gösterir.
Karayip Korsanları dünyasında bir düşman mı yoksa bir müttefik mi olduğunu kestirmek çok zordur. Ancak tek bir şey kesindir. Denizin en büyük gücü onun ellerindedir. Evet dostlar, içeriğin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Peki sizce bu evrenden başka kim bu listeye girmeyi hak ediyordu? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ve eğer bu macerayı beğendiyseniz kanala abone olun ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Rüzgarınız her zaman arkanızda, rotanız daima açık olsun. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.